Rumunas'ın. İyi. Oldun mu? Az kaldı. Benim oğlumun canını böyle yakanın canını ben daha beter yakarım. Annem oradayken biraz alıp çıksana. Ben sesimi duyurabilirsem abime bir şeyler soracağım. Zümrüt. Hı. Hadi gidip bir şeyler yiyelim. Acıktım ben. Tamam. gözün abinin üstünde olsun. Sen merak etme annem mi? Seni vuranın kim olduğunu öğrendim abi. Hem de o kadar memnun kalmışsın ki. Kendi elini göğsüne götürmüşsün silah. O kadar yani. Ben şimdi bu Nadire'ye ne yapayım? Seni vurduğu yerden bir vurayım. Kafasına mı sıkayım? Ne yapayım abi? Ben diyorum ki öldüreyim bunu. Zaten kocam da kocam diye yıllardır kafamızın etini yedi. Kavuşturayım mı rahmetli ya? Hem sevenleri kavuşturmak sevaptır. Bir de öyle bir şey de var yani. Ne diyorsun abi? Neyse. Sen bir kendine gel. Konuşuruz. Galip. Abi. Sakın. Nadire'nin kadına bile zarar vermeyeceksin. Abi sen kafayı mı yedin? Kadın az da aşağıdan sıksa kalbinden vuracak seni. Ona bir şey yapmayacaksın. Peki tamam. Sen öyle diyorsan öyle olur. Yemin et galiba. Abi. Yemin et dedim. Sediklerin başı hakkı için yemin ederim. Tamam mı? Oldu mu? Abi nereye? Yapacak verecek meselesi sesi var ama halletmiyorum. Abi. İçeride konuştuklarınızı duydum. Bir delilik yapma. Sen abimize göz kulak ol. Benim işime de karışma. Tamam mı abiciğim? Aferin.